Elçin Mobilya iki bin sekiz yılında altmış metrekare alanda ticaret hayatına atılan Mustafa Türker tarafından kurulmuştur. Geçen tüm yıllarda enerjisi, çalışkanlığı ve dürüstlüğü ön planda tutarak devam ettirmeyi başaran ve her geçen yıl daha da büyüyerek siz değerli iş ortaklarına daha iyi hizmet vermek için altı bin beş yüz metrekare kapalı alan, dört yüz elli metrekare showroom, beş araçlık filosu ve yirmi beş personeliyle bin elli noktaya lojistik hizmet vermektedir. Ürünlerine evlat, ekip arkadaşlarına ve müşterilerine ailesi olarak değer vermeyi kendine ilke edinen Mustafa Türker, olmasını istediğiniz her yerde sloganıyla gelecek yıllara bir sonraki neslin devam ettireceği kocaman bir aile bırakmayı hedefliyor. Elçin Mobilya, olmasını istediğiniz